Niye?
Tüm ailece.
Niye?
Chat de heyecanlı. Ben de.
Niye biliyor musun?
Niye?
Bugün sahura kalkacağız da. Ve ilk orucumuzu beraber tutacağız da.
Öyle ne alakası var? Sen gözlürdü da.
Ne alaka ya?
Ne alaka?
Ula orucumuzu tutacağız da.
Yine başladın ha.
Ben bir tane sigara Öyle.
İçme. Elimi tut.
Ha, elini de tutacağım, içeceğim de daha.
Ha? Furki. Bugün çok yoruluptu bugün Ayça.
Yo, kim demiş onu?
Bir de oruç tutuptu. Biraz şey oluptu.
Ay niye bir dakika.
Öyle bu soyukta mı gözlüyorsun?
Sen niye mont giymemişsin?
Siyah giydim de senin gibi.
Ha?
Ha.
Eve kadar?
Ha?
Eve kadar.
Ne diyor abi?
Yani buradan eve geçeceğiz da.
Ha.
Ha? İçirsen. <laughs>
Öyle ne oğlum sana?
Ne?
Niye böylesin?
Ne olmuş?
Gideydi o.
Oğlum heyecanlıyım da.
Arabada iç.
Ha, serbest de.
Ha gel. E ne yapayım, dondur burada. Vallahi bu bakış bakış değil ay Furki.
Ulan özlemişim de abi, ne, nasıl bakayım?
Korkuram senden.
Niye korkursan?
Korkuram da.
Bence de kork. Gel da, gel gel. Dur dur, öyle yapma da, böyle bana bak. Ha. Aslanım benim. Tamam gel gel. Gel gidelim da.
Elə bil kankasıyla danışır.
Çünkü niye biliyor musun?
Niye?
Biz seninle hem kanka, hem sevgili, hem arkadaş, hem ana baba her şeyiz daha.
He.
Öyle değil.
Elədir.
İndi aklına geldi da.
<laughs>
<laughs>
Get onu mənə ver, sen iç onu.
Yo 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 bırak bırak. Sen ağır taşımamalısın.
Nə alakası var? Dedi bəsdir daha.
Kızsan da kızsın onun.
Hı. Sonra da deyir, önüme düş.
Ola sen.
Önüme düş. Tez ol. Ola.
Ne?
Düz get. Hazır. Hazır. Sola dön. Hazır. Sağa dön. Kaç, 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 kaç. Kaç, maşın buradadır.
Hangisi ya?
Bunu tutabilirsen.
Tabii ki de.
Ya da yok.
Hangisi? Daha arabayı.
Bulacağım indi. Ha, buldum. Bunu tutabilirsen.
Hangisi?
Budur bak qara.